Mansur Yavaş e, belediye başkanı olmayı çok istiyor. Bunun için de herşeyi göze alıyor ve parti değiştiriyor imajı e, ortaya çıkacak. Ben e, bunu istemiyorum.
Mansur Yavaş, C H P'den teklif aldığını fakat belediye başkanı olmayı çok istiyor, bunun için parti değiştiriyor imajı oluşmasını istemediğini söyledi.
M H P'ye ilişkin umudunu yitirmeyen Yavaş, C H P'den teklif aldığı yönündeki iddialara da yanıt verdi.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne aday olmam yolunda epey baskı oldu. İnsanların gözünde Mansur Yavaş e, belediye başkanı olmayı çok istiyor. Bunun için de herşeyi göze alıyor ve parti değiştiriyor imajı e, ortaya çıkacak. Ben e, bunu istemiyorum.
on dokuz Aralık günü Kemal Kılıçdaroğlu'yla görüşüp Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti.